Merhabalar. Far temizliği için kullanacağım üç tane malzeme var. Birincisi Rossmann'dan almış olduğum şu yüzey temizleyicisini kullanacağım. İkincisi Bauhaus'tan almış olduğum şu temizleyiciyi kullanacağım. Bir de en son diş macunuyla temizlemeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi burada lekelenmeler söz konusu. Bu üç tane ürünü farklı şekillerde kullanmaya çalışıp bakalım bu sararmayı, matlaşmayı alabilecek miyiz? Keza burada da var. Şu alanlarda yoğunlukla var. Sağ farda bir deneyeceğiz. Öncelikle camı, farı bir sildim. Suyla kuruladım. Şimdi bu ürünlerin hepsini kullanmaya başlayalım. Bakalım nasıl bir etki alacağız. Gördüğünüz gibi şöyle sarı bir leke çıkardı yüzeyinden. Şu anda bu matlaşmalar biraz gitti gibi gözüküyor ama tabii güzel güzel sildikten sonra bir kere de çıkacağını düşünmüyorum. Çok hafif de ıslatacağım. Özellikle şu üst kısımlarda, şu alanda, fırçaladığım alanda çok fazlaydı. Şu yanlarda da sarartı çok fazlaydı. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Şu anda görünen sarartının biraz geçtiği ama tabii ki yıkayıp sildikten sonraki kendini belli edecektir. Ve sonrasında biraz beklememiz gerekecek. Yeniden harelenme var mı? Lekeler gitti mi gitmedi mi bakmamız gerekiyor. Zımpara yapanlar da var. Farkındayım fakat zımpara yaptıktan sonra plastiğin yüzeyini alıp o oranı belli edemeyeceğim için yapmamaya karar verdim. <clears throat> Şunun rengi sarı gibi gözüküyor ama şu Bauhaus'tan aldığım çok amaçlı yüzey temizleyici ya kendi rengini veriyor sarı olarak veya yüzeydeki gerçekten o sararmış plastik parçasını kısmen de olsa alıyor gibi. Şimdi yıkamaya geçiyorum.
Şimdi kuru normal bir bezle bir kumaş parçası siliyorum. Tabii üzerinde bir katman kaldığı için şu an gayet güzel gözüküyor ama biraz daha yıkayıp bakmamız lazım. Şu alanlar tam geçmemiş. Bilmiyorum videoda gözüküyor mu görünmüyor mu? Üst gayet güzel gözüküyor ama biraz da tabii yıkamamız gerekecek. Biraz bir kurumasını bekleyeceğim. Şu üst kısımdaki şeyler gitti. Tabii çok da yoğun bir matlaşma yoktu. Fakat şu aşağı kısım gitmemiş durumda. Şimdi aynı işlemi bir daha uygulayacağım. En azından faydası oluyor mu diye denemek adına biraz yarım yamalak oldu. Fakat şu kısımlarda hala matlık var. Ama bu kısmın matlığı gitmiş durumda ve şu anda rengi de bir öncekine göre daha iyi. Umarım fotoğraflarda da bu görünür. Biraz daha bu işlemin aynısını uygulayacağım. Özellikle şuraya bakalım. Artık hangi ürün işe yaradı bilmiyorum. Diş macunu mu yaradı? Rossmann'dan almış olduğum o yüzey temizleyici mi işe yaradı? Yoksa Bauhaus'tan aldığım çok amaçlı temizleyici mi işe yaradı? Bilmiyorum. Fakat şu üst yüzey için dediğim gibi matlığı gitti. Zamanla oluşur mu onu da deneyimlememiz lazım. Fakat şu aşağıda hala fırçadan hissettiğim yüzeyde böyle pütürlük, o matlığın vermiş olduğu sertlik var gibi. Fakat bu üç ürünü kullanınca beklediğimden daha iyi bir sonuç elde ettim. Bu kadarını bile beklemiyordum açıkçası. Bu sefer temizlemeyeceğim bunu. Birazdan çünkü arabanın genel bir yıkamasını yapacağım. Yine sonrası fotoğrafını çekerim. Üzerinde kalmasını istiyorum. Biraz daha belki bu matlığı alması adına. Yine sol taraftaki far için de öncesi ve sonrası fotoğrafını çekeceğim. Oraya ayrı bir video hazırlamayacağım. Bu videoyu da hızlandıracağım ki çok fazla sıkılmadan net bir şekilde sonucu görebilirsiniz. En son gene bunun fotoğrafında yıkama sonrası bakalım nasıl bir etki olacak. Yeniden merhabalar. Uygulamayı yaptıktan sonra ve arabayı yıkadıktan sonra şöyle izler kaldı. Bilmiyorum net bir şekilde görünüyor mu? Fırçalama izleri kaldı. Şimdi e, şu, burada da aynı izler söz konusu. Burada şunu kullandım. Hare giderici, giderici Prothos'un.
Bu hare giderici sayesinde birçok iz gitti. Diğer taraftaki izler hala var. Biraz daha uygulamam lazım. Fakat şurada görebiliyor musunuz? Burada biraz daha matlık kaldı. Rossmann'dan aldığım ürün diş fırçası ve e, diğer ürünle beraber beklediğimden daha iyi bir temizlik gösterdi. Çünkü şuralar çok sarıydı. Bu sarılık gitti. Keza burada da aynı şekilde ciddi sarılıklar vardı ama şu anda diş fırçası, diş macununun izi kalmış durumda. Onu da parlatıcıyla yeniden göstereyim sizlere de. Şununla gidermeye çalışacağım. Teşekkür ederim.